Ya Sebit.
İlhan'a yazsana, yazıyorum.
Aynen. Na- nasıl anladın lan orası? Şimdi arkadaşlar birbirinize vurmayın. Beni takip edin. Benle gelin. Herkes P V P'sini kapatsın şuradan. Arkadaşlar sahaya atlayın. Okey. Herkes P V P'sini açsın, birbirinize vurmayın. Ben vurun diyene kadar vurmak yasak. Herkes köşesini kapsın. Bak yumruklaşanlar var orada. Onun nicki ne onun? Bir küfredeyim ben ona. Ayberk'miş. Yani. Birazdan baslıyor. Ziplamak, dövüşmemek, katmak yasak.
Sebit buraya gel.
Ama ziplamak, dövüşmemek, katmak yasak. Ananı s- üç, iki, bir, başla. Başlayın abi, s**in birbirinize.
Z'ye vur.
Yoda bak dövüşmüyorsun. A kodumun yumurcağı. Bak dövüşmüyorsun. Bak Yoda'ya fokuslansanıza. Şu pik kurusuna fokuslansanıza. Şunu dövün ya. Bunu dövün a- koyayım. Ben de döveceğim çünkü Yoda'yı. S*** git, bayıldım böyle işte. Bayılanlar çıksın bak. Bayılanları görüyorum. Ringin dışında duran bir dallama var Ninja. <laughs> Ay bak niye dövüyorsun oğlum adamı? Adam bayılmış. Bırak çıksın ringden a- koyayım. üç, iki, bir.
Ölüyorum Sebit buraya gel.
Ananı.
Ortaya gelin. Ortaya da yazamıyorum.
Vurma.
Gelsin herkes ortaya.
Vurma lan vurma.
Herkes ortaya gelsin.
Aga
Bak ortaya gelmeyenleri görüyorum. Ayberk ortada değilsin. Ortaya gelin. Abi bak ortaya gelmiyorsunuz.
Zıplıyor bak mod.
Bak bana vuruyor. Anasını s**eyim. Gel buraya. Neredesin? Senin nickin ne? Nasıl diskalifiye edeceğim? Bekle. Şizofren bonobo.
bu Denyo zıplıyor yalnız bak Mehmet Ali.
Ayberk sen bayıldın hala dövüşüyorsun. Anasını s**eyim.
Aga ben onu saymam ya, ben anlamadım onu.
Bekle seni ben bir hemen brinkleyeyim dışarı.
Aga yok yok yapma, savaşıyorum.
Lan düştüm aşağı.
Ayberk ringe geri, geri girersen kicklersin. Kicklerim. Hadi bakalım.
Aga niye ya?
Hadi bakalım. Başo bak bir.
Aga bir kere daha girebilir miyim?
S- Git kardeşim lütfen ya. Bak bir bak bir yazma. Başo anamı s- geri zekalı. Bak dövüşmeyenler var. Happy Man'le Erdem dövüşmüyorsunuz bak. A- koyduklarım. Dövüşün lan. Lan a- dövüşsene. Ya dövüşmezsen ben gelir döverim seni. A- koyayım. Piklere bak. Bak dövüşmüyorsun. A- kodumun Walter White'ı. Dövüşsene p kurusu. Bana dövüş diyorum değil mi? A- koyduğum. Git dövüş lan. Tamam durun dur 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 dur. Bu son dörtlü durun. Nickler ne bunların? Sebit Geç dur not alayım. Sebit Geç Ferazi C H D R E F Kanz. Okey abi. Arkadaşlar hep beraber konferans alanına ismini söylediklerim oturma alanına çıksın. Sebit, Ferazi, C D R ve Efekanz. üç sunucu olacak. üç kişi sunacağız. Herkes böyle arkaya baksın. Grup fotoğrafı alacağım. Arkadaşlar hatıra fotoğrafı yayından ekran görüntüsü alabilirsiniz. Çünkü birkaç ay sonra tekrar Roblox yayını yaptığımda ikinci turnuvada ben vardım dersiniz. Hemen kapatıyorum tüm ekranı. Ekran görüntüsü alacaklar alsın. Hepinizin aldığını varsayıyorum. Gururla I was here diyebilirsiniz ileride. Okey. Efekanz ve Ferazi aynı takımdasınız. Sağa geçin abi. Bekliyoruz abi.
C D R burnunu kırdım.
Ne? Efekan.
Alo.
Şu an.
Alo.
Tamam. Ee, Efekan ve Ferazi'nin takımının sözcüsü Efekan, Sebit ve C D R takımının sözcüsü Sebit.
Abi kaç yaşındasın ya?
Şimdi sahneye önce Sebit'i alalım. Ayberk seni değil orası. Hatıra fotoğrafı alın chat. Alın abi şu fotoğrafı, hatırayı. Ee, Sebit Bey, maç ve rakiplerinizle alakalı, aynı zamanda takım arkadaşınızla alakalı yorumunuzu alabilir miyim?
Eee, bu arada bu kolyem iki yüz beş e, dolar falan.
Aman
Takım arkadaşım C D R klasik zaten kazanacağız büyük ihtimal. Şunun kafasına baksanıza yani.
anlıyorum. Sıkıntı yok, sıkıntı yok abi.
Sıkıntı yok.
Ee, Efekan Bey, sizin düşüncelerinizi alalım.
Ee, bu maçı kazanacağımızı düşünüyorum.
Ee, evet, ben Efekan. Yanımda da Ferazi. üç yıl olmak üzere amatör boksluk yaptım. Maskeden de gördüğünüz gibi bir tane çete üyeyim. Yani biz burada terör estiriyoruz. Buraya da gelelim dedik. Rakiplerime bol şans diliyorum.
Şimdi arkadaşlar bakın, benim düzenlediğim herhangi bir etkinlikte yapmamanız gereken bir şey. Diyorum ki arkadaşlar oturun, koltuktan kalkmayın. Kamerayla hatıra fotoğrafı çekerken mesela bu şımarık arkadaş benim bin kere uyarmama rağmen kalkıp kameranın önünde poz verdi. Mesela ne olacak şimdi, bu arkadaş bu etkinlikten ban yiyecek. Aklınca mesela çıktı ya. O benim ne kadar kinci bir adam olduğumu bilmiyor. Ben bunun adını not, not aldım buraya. Bir daha girerse kesin ban yiyecek. Herhangi bir etkinlikte de Roblox sunucusunda da görürsem ban yiyecek. Yapmayın. Size oturun diyorsam oturun. Şimdi arkadaşlar topluca arenaya doğru geçelim. Kırmızı tarafta Sebit ve C D R var. Arkadaşlar şimdi maçtan bahsedeyim size. Sebit'le Efekan, Ferazi ile C D R, sonra da son iki kişi dövüşsün. Kazanan dövüşsün. Üçer round, her round bir dakika. Sunucular gelin abi. Bu arada giriş için ben girerken şu müzik çalsın dediğiniz bir müzik var mı? Genel chat'e at abi. Evet arkadaşlar, ikinci Başo geleneksel boks turnuvası yarı finallerine hoş geldiniz. Gördüğünüz üzere saygıdeğer Ayberk Met sahnede. Saygıdeğer tüm Başo izleyicileri bizimle. Geleneksel ikinci Başo turnuvalarında yarı finaldeyiz. Toplamda dört kişi iki iki büyük bir dövüşe girecekler ve bu dövüşün kazananına sürpriz bir ödül. Ne olacağı hiç belli değil. Gördüğünüz üzere burada izleyicilerimiz var. Ana ışıkları alabilir miyiz rica etsem? Pipasus burada, Mehmet Ali Erbil burada, Gref Pro burada, Happy Man iki bin üç, Floxy burada. Öbür tarafta Başo Backrooms Check denilen Avana evladı bir saattir spam atıyor. Yanında Deniz Ali kırk altı. Bu da Backrooms Check yazıyor. Egehan burada. Baklama ve Can ve arkada N S K bin dokuz yüz seksen yedi A K A Mavi Adam. Coelius burada. Aynı zamanda burada Not yedi. Arkada Darkanus. Baro var. Kado var. Yigo var. Dalfagen, Deno, Flerkan ve Tobakkonist var. Sunucu olarak siz kimsiniz a**ayım? Niye burada oturuyorsunuz o çocukları? Neyse. Şizofrenik Bonobo, Erdal Emre bir üç, bir iki üç ve Yarrabandı var. Onun dışında başka da bunlar niye özel konuk koyayım? Sunucu olarak Başo iki K iki bendeniz Başo ve yanımda uzun zamandır sunuculukta bana yardım eden dostum saygıdeğer Yelik var ve Sipsi Ayberk Med de burada sayan kişi olacak. Fazla bekletmeyelim, tarafları tanıtalım sizlere. Burada C D R var. C D R ikinci dövüşe çıkacak kişi ve burada Sebit Geş var. Sebit Geş'i arenaya müziğiyle beraber davet ediyoruz. Müziği girmedi ama bir dakika. Girdi.
Girmedi mi?
Evet, gir gir.
How can I lose if I'm already chose?
Seçtiğini.
If she feeling hot, then I make that bitch frozen. I got a bitch post.
Sebit Geş İzmir Karabağlar'dan geldi.
Damn. Then I make that bitch frozen.
İzmir Karabağlar'da üç yıl boks eğitimi aldı kendisi.
I got a bitch
Mavi takımda Efekan var. Efekan sahneye lütfen. Evet. Nereden geldiğini bilmiyoruz ama dövüşmek için hazır. Sahneye çıkış müziği olarak da Cundullah'ı seçti. Bu neşitle böyle dans mı edilir? Neşidi biraz ilerletelim. Evet. Efekan nereden geldiğine dair hiçbir fikrimiz yok ama yarı finale katılmaya hak kazananlardan birisi kendisi. Büyük bir dövüş olacak. Toplamda üç round. Her round bir buçuk dakika ol- olacak şekilde. Evet. Ayberk Bey, sizi sahneden alalım. Birazdan tekrar çıkacaksınız sahneye o pankartı göstermek için. Önce Sebit'le başlayalım. Sebit Bey, maçla alakalı görüşleriniz nelerdir? Sizi dinliyoruz.
Evet, bu maç o kadar kolay olacak ki. Şöyle yaptığımda bitecek bak böyle.
Bana niye vuruyorsun? Orospu çocuğu. Efekan Bey, sizi dinliyoruz.
Bu maçta düşündüğüm şey adamın dövmeleri çok güzel. Bu dövmelere bakınca bile kaybedeceğimi anlıyorum ama ama elimden geleni yapacağım burada.
Kendinize lütfen güvenin beyefendi. Böyle kılıbık bir orospu evladıysanız burada ne işiniz var? Ayberk Bey, birinci round şeyiyle sahneye çıkar mısınız? Ringin çalmasıyla ding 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 sesiyle başlar. Ayberk Bey, bir sahneye çıkalım. Öyle bey mi olur? Koyayım. Evet, birinci round başlıyor. Bir buçuk dakika sürecek. Ben hemen telefondan timer'ı açayım bir. Ring çaldığında birbirinize vurmayı bırakıyorsunuz baylar. Vurduğunuzu görürsem başınıza ne geleceğini biliyorsunuz bence. üç, iki ve... Evet, maç başladı. Yelik Bey, sunuyu alalım.
Evet, şu anda çok heyecanlı bir maç gibi gözüküyor. İkisi de çok çok agresif bir şekilde boks yapıyor burada. Yani ikisinin de dişlerinden kanları falan döküldüğünü görebiliriz. Evet, şimdi Efekan bayağı dayak yedi bu arada. Sebit de orta dayak yedi. Evet, şimdi ikisi de birbirine bakıyor. Çok sinirliler. Ağızlarından köpükler dökülüyor. Bakalım neler. Oo, birbirlerine girdiler.
Baltimore'un bağrından gelen Sebit. Evet. Çok ağır bir maç dönüyor.
Oo, şu an evet. Sebit Karabağlar'da üç yıl uluslararası dışı boks yaptı.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Oo, dans etti.
Takla falan açıyor. İnanamıyorum.
Sebit gördüğünüz gibi e, uluslararası dışı boks yaptığı için böyle hareketler falan yapıyor. Evet, şimdi bakalım Masaka hayranı Efekan,
Karabağlar, Karabağlar çok sert olmalı. Karabağlar çok sert olmalı.
Karabağlar çetesi.
Karabağlar çok sert olmalı. Karabağlar'da maç ortasında takla açmayı öğrenmiş.
bakalım.
Evet. Son son otuz saniyeye giriyoruz birazdan.
Oo,
Son otuz saniyeye giriyoruz. Birinci roundun son otuz saniyesine giriyoruz. Ve
evet.
Oo.
Şu anda son otuz saniyedeyiz. otuz saniye içerisinde kozlarını paylaşacaklar. Evet, otuz saniye içerisinde kimin canı azsa o bu roundu alan kişi olarak tarihe geçecek. Efekan'ın canı daha az. Son yirmi saniyedeyiz. Son yirmi saniyede bakalım kim daha fazla hasar verecek.
Dındırıdın.
Son on beş saniyedeyiz.
Evet çok.
Bakalım Efekan'ın canı hala az. Ani bir hata çıkmazsa bu roundu puan açısından kaybeden taraf olabilir. Ve son dokuz saniyede bakalım. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Oo. Oo.
Birbirinize vurmayı bırakıyorsunuz lütfen. Efekan.
Evet canlar canlar kontrol.
Efekan hemen bakalım.
Efekan'ın canı az.
Efekan'ın canı az. Sebit bir puan önde olarak ilk roundu bitiriyor. üç round var. Canlarımızı yenileyelim. Şimdi hemen ünlü profesyonel spor yorumcusu Ayberk Med'e bağlanıyoruz. Ayberk Med Bey, ilk maçla alakalı görüşlerinizi alalım lütfen.
Yani Sebit üstün olan taraftı. Ben Efekan'la bir bok görmüyorum.
Kırıcı olmazsak.
Sebitler bu maçı kazanacaktır.
Kırıcı olmazsak. Peki şampiyonluk için bir favoriniz var mı? Ben şunun şampiyon olacağını düşünüyorum dediğiniz bir kişi var mı? Bu
Bu dövmeli adamı istiyorum ben.
dövmeli adamı niye istiyorsunuz? <laughs> İstiyorum değil. Köşelerimize geçelim lütfen. Ayberk Med kaçıncı round olduğunu bize gösterir misin rica etsem? İkinci rounddayız a**ına koyayım. Tamam. Evet, ikinci round başladı. Yine bir buçuk dakikalık bir round. Yine bakalım, umarım pasif bir maç olarak geçmez. Efekan yine sert yumruklar yiyerek başladı. Efekan'ın canı çok azalıyor. Daha yedinci saniyede canının yarısına kadar geldi. Sebit gerçekten gününün yirmi dört saatinin üç saatinde uyuyup geri kalan tüm zamanlarında Roblox'ta boks çalışıyor olmalı. Daha ilk bir dakika bile bitmeden iki tarafın da canı çok az. İkinci roundda gerçekten çok agresif bir oyun görüyoruz iki taraftan da. Sebit süperini vurdu. Efekan çok ağır saldırılara maruz kaldı. Gerçekten gardı da düşmek üzere. E, nefes olarak tükenmek üzere. Ama garip bir şekilde Efekan'ın elosu Sebit'inkinden, Sebit'inkinden daha yüksek. Sebit şu an tamamen e, hazır. Yani ne bir canında azalma var ne bir yorulma belirtisi var. Ama Efekan'ın e, bayağı bir açığı var. Bu arada ellinci saniyeye girdik. Az bir zamanları kaldı. Efekan sağlam yumruklar yiyor ama aynı zamanda sağlam yumruklar da atıyor. Sebit hiç yumruk yemedi neredeyse. Evet. Birazdan sonra otuz saniyeye gireceğiz. Sebit, bakalım bu maç bir knockout görür müyüz? Henüz bir knockout yok. Son otuz saniyede bir knockout görür müyüz? İki tarafta eşit. Çok komik bir maç dönüyor. Efekan knockout oldu.
Oo, bayıldı. Bir dakika.
Oo.
E, sağlık teknisyeni çekilin Sebit Bey.
Sebit Bey, a**ınıza koyayım, bir sakin olun.
Wow wow wow. İyi misiniz?
Efekan Bey bunu da yedi.
Ah başım.
Ayrılın ayrılın, bitti.
Bu kaç? Kaç bu?
Aynen aynen bitti.
Bu kaç?
Oh.
Evet. Son maç.
Doğru bildiniz. Evet su falan dökelim.
Son maç. Son round.
Kazanacak acaba ya? Çok heyecanlandım.
Gerçekten çok heyecanlı bir maç. Evet. Üçüncü round başlıyor. Üçüncü round başladı. Evet bakalım. Yine sert bir maç mı geçecek? Efekan yine sert yumruklar yiyor. Yine on iki H P geride başladı ama hemen geri toparlıyor. Bu arada timer'ı da başlattık. Ee, bakalım.
İki taraf da birbirine fazla vuruyor ama Efekan yine fazla damage yiyen taraf oldu. Oo, Efekan maçı tersine çeviriyor. İki tarafın da canı çok az. Daha yirminci saniyedeyiz. Sayın seyirciler, böyle bir maç olamaz. Sebit ilk defa can olarak daha geride ama stamina olarak da önde. Yani ani bir hata çıkarsa Efekan'ı yerden yere vurabilir gibi duruyor. Efekan'ın gardını düşürmeye çalışacak. Bakalım. yirmi beşinci saniyede bir knockout görebilir miyiz? Birinci dakikaya gelmeden bir knockout görecek miyiz? Efekan yine seri yumruklar yiyor. Hiç dodge attığını göremedim. Efekan bakalım knockout olacak gibi yine. Sebit bütün hayatı boyunca bugüne mi çalışmış acaba? Şu an Sebit'in enerjisi tükenmiş durumda. Efekan ani bir hata çıksaydı belki de bu maçı kazanabilirdi. Bakalım. Bu roundun kazananı kim olacak? Bir dakikaya hala girmedik. Bir dakikadan önce bir knockout e, görür müyüz? Bir dakika yirmi son on saniye. Oo, Efekan'ın gardını düşürdü Sebit attığı sert bir yumrukla. Son otuz saniyedeyiz. Eğer Sebit bu son otuz saniyede ani ataklara çıkıp Efekan'a knockout yaparsa yarı finalin kazananı olacak. Evet, son yirmi saniyeye gireceğiz birazdan. İki taraftan ani bir saldırı görür müyüz? Sebit dibine girdi. Son yirmi saniyede ani ataklar başladı. Bir anda durdu. Bakalım son yirmi saniyede Efekan'a sert yumruklar girmeye başladı. Sebit, Sebit can olarak daha önde. Sebit knockout. Geliyor mu knockout? Knockout geldi.
Oo, knockout geldi.
Sebit Geç'i tebrik ediyoruz.
Sağlık ekipleri.
Efekan'cığım geçmiş olsun.
Çekiliniz.
Evet arkadaşlar, şimdi ışıkları hemen düzeltelim. Evet, şimdi ünlü klipçimiz C D R ve Ferazi'nin savaşını göreceğiz. Yani Emir'in savaşını göreceğiz. Önce C D R'yi müziğiyle beraber kırmızı tarafın ışığını yakıp davet ediyorum. C D R Bey. Müziği başlamadı. C D R sahnede ünlü klipçimiz. Kırmızı tarafın ışığını yakalım. Daha önce onu hiç yarı finali bırakın çeyrek finalde bile görmedik. Seçtiği müzik gerçekten rezalet bir müzik. Sırada C D R'nin karşısında ilk defa finalde gördüğümüz bir isim var. Ferazi, seni sahneye davet ediyoruz. Yine bu boks maçlarında kendisini bırakın çeyrek finali yarı finalde, yani bırakın yarı finali çeyrek finalde bile görmediğimiz bir isim. Ferazi Kerim. Ayberk sahneden in. Ayberk sahneden in. Bakalım kazanan taraf kim olacak? Gerçekten ilk defa gördüğümüz iki isim. Herhangi bir şekilde yorum yapamıyoruz. Çünkü daha önce ikisinin de dövüşünü hiç görmedik. Müziğini kapatıyoruz. Sahnenin ışıklarını yakıyoruz. Ayberk Bey, sahneye girelim. Evet, <laughs> Ayberk ne güzel kıvırtıyorsun. <laughs> Dördüncü round değil, birinci round. Ama çocuğu dört. Evet, birinci round birazdan başlayacak. İki tarafın da son sağlık kontrolleri. C D R'nin sağlığı yerinde, Ferazi'nin sağlığı yerinde. Ayberk Met Bey, sizi sahneden aşağı alalım.
Evet. Maç an itibariyle başladı. Bakalım sert bir maç mı göreceğiz? Onu merak ediyorum gerçekten. Bu arada zamanlayıcıları da başladı. Bir buçuk dakikalık sert bir maç görüyoruz. Ferazi C D R'ye direkt, direkt bir power punch attı.
Oo, oo, oo.
Yani hiç beklemediğimiz bir şey. Daha ilk on saniye girmeden C D R'nin canı yarıya düştü. Ama C D R de Ferazi'ye sağlam saydırıyor. C D R daha ilk bir dakikaya girmeden knockout oldu.
Oo. Evet, evet, sağlık teknikleri.
Ferazi, Ferazi gerçekten açtırdığı müziğe oranla bir performans sergiledi. Çok wild, çok gerçekten sert bir performanstı. Ferazi'yi tebrik ediyoruz. Yani on sekiz saniyede. on sekiz saniyede, on sekiz saniyede bir knockout.
Falan dökelim. Tamam.
Tarihte
Gerçekten
Kanka bu adam doping kullanıyor.
görülmemiş bir olay.
Doping misin?
sahiden yani şaşırttı. on sekiz saniyede bir knockout doğrusu ben beklemezdim. İki tarafın da sağlığı yerindeyse Ayberk Bey round sayacını alalım.
Kontrol ettim.
Bir değil iki. Evet. Ayberk sahneden in. İkinci round başladı. Zamanlayıcıları da başladı bu arada aynı zamanda. Bakalım C D R ve biraz daha sakin bir maç geçiyor. Direkt birbirleriyle e, yumruklaşmadılar. En azından ilk on sekiz saniyede bitecek gibi gözükmüyor. İki tarafta havaya yumruk atıyor. Evet, ilk yumruklar birbirine değdi. Ferazi'nin canı daha az. C D R biraz teknik oynuyor. Ayberk'in son dakika kulağına fısıldadığı taktikler işe yaramış olsa gerek. C D R iyi ilerliyor gerçekten. Ferazi'yi fena yordu. yirmi üç saniyedeyiz. Bu sefer ooo yine bir power punch geldi. C D R'nin gardı kırılmış durumda. Ferazi knockout. otuz iki saniye.
Oo. Oo. Sakin sakin, tamam C D R bakalım geç şey geç köşene.
Gerçekten baş başa gidiyor. Bu maçlar Sebit'le
İyi misiniz?
Evet.
Efekan'ınki gibi değil. Gerçekten finalde çok fena bir maç izleyeceğiz.
Evet, kolonya döküyorum, evet. Koklayın kolonyayı, tamam. İyiler iyiler.
Ayberk Bey round sayacı. üçü. üç, üç, üç. üç. O çocuğu bir değil üç. otuz üç değil üç kanka.
Mert'in.
Evet. Üçüncü round zil çalınca başlıyor. Evet, maç başladı yine. Ee, yine bu, o bayağı sert başladı. Yine seri seri yumruklar. Ferazi'nin canı az. C D R taktiksel bir oyun sergiliyor. Muhammed Ali gibi. Ferazi daha öyle Mike Tyson tarzında yumruğu tutturduğunda C D R'yi aldı mı sikiyor. Evet, yine bir power punch. C D R'nin gardı kırıldı.
Oo.
Niye devam etmiyor? Aman Allah'ım. Evet, iki tarafın da canları azalmada. yirmi beşinci saniyeye girdik.
Oo.
Ferazi knockout'a doğru gidiyor. Ferazi yoksa tekrar düşecek mi? C D R acımıyor. C D R boşluğunu buldu ve Ferazi'yi cezalandırıyor. Ferazi'den son dakika bir çıkışı gelir mi? otuz beşinci saniye.
Oo.
C D R otuz beşinci saniyede ikinci knockout.
Çok kötü, çok kötü knockout. Çok kötü knockout. Kalk Ferazi bakayım, dişi kırılmış. Tamam, iyi iyi. Tamam tamam, iyisin iyisin.
otuz beşinci saniyede ikinci knockout.
Hocam şaşırtıcı sonuçlar çıkıyor bu maçlar sonucunda.
Son iki rounddur. Son iki rounddur otuz beş saniyede iki knockout geliyor. otuz beş otuz beş sayısının acaba onun için bir anlamı mı var bilmiyorum. Aniden ataklara çıkıyor. Şaşırtıcı. Ani ataklara çıkıyor. Yani beklemediğimiz ataklar bunlar açıkçası. İlk roundda biraz daha bam güm yumruk yiyordu ama önümüzde son üç round var.
Çok doğru hocam.
Dördüncü rounda giriyoruz. Bir buçuk dakikalık. Ayberk Bey bize dört sayısını gösterdi. Zilin çalmasıyla başlıyor.
Evet, dördüncü rounddayız. Ayberk sahneden yine yumruk yiyeceksin yoksa. Yine sert bir maç mı olacak? Taraflar birbirlerine yumruklar indirmeye çalışıyorlar ama genelde gardlarına geliyor. Ceder'in gardı düştü. Ceder'in gardı düştü ama Ferazi'nin canı ne öyle on dördüncü saniyede, on beşinci saniyede canının neredeyse tamamını kaybetti.
Oo. Ne oluyor? Ne oluyor?
Yine mi knockout geliyor Ferazi? yirmi saniye.
Oo.
Ferazi ne oldu?
yirmi saniye.
Ne işte?
Tarih üzerinde görülmemiş bir olay.
Ayberk dur dövme. yirmi saniyede. C D R.
Dünya olayı.
C D R sizi mavi tarafa alalım. Sebit Bey siz de kırmızı tarafa lütfen. Gerçekten Başo Boks tarihinde fena bir yarı final izliyoruz.
İlginç.
Abi yayınlar son zamanlarda sıkıcı olmaya başladı diyen o evladı utanır mı bilmiyorum. Ama gerçekten manyak bir maçtayız.